Mustafa Pilavcı'nın şu anda bahçesindesiniz. Geçen seneden kalma maydanozları suluyorum. Ve e, aynı tekrar kökünden yeşeriyor. Cevizimiz bordo bulamacı ilacını attım. Bugün Allah nasip ederse. Bağlarımız yeni asma diktiğim asmalara üzümü verdim. Suyu verdim neyse. Ondan sonra böyle bağımız, bahçemiz kendi halimde. Bahar işleri başladı tabi. Bademler yeni yeni, daha yeni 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 tomurcuklanıyor. Akşam oluyor. Kırıkkale Karakeçili'deyiz. Burayı doldurdum. Dolma toprakla. İyi bahçe toprağını doldurdum. Cevizime suyu verdim. Üşüsün, erken açmasın diye. Kayısıma su verdim. Şu alyana kayısımıza su verdim. Yani maksat üşüsün, e, donsun, su çiçek açmasın, erken çiçek açıp soğuk vurmasın diye. Tandırımız, römorkumuz, evimiz. Buraya da maydanoz çekeceğim Allah nasip ederse. Suyuna dengesini aldırdım. Suyuna tamamen doldurdum. Tırmıkladım. Suyu dengesini buldu. Yüksekliği ve enginli olmasın diye. Öyle bir teknik geliştirdim ama. En son diktiğimiz asmalara da su verdim patlasın diye. Arkadaşlar, Mustafa Pilavcı'nın bahçesini geziyorsunuz. Allah nasip ederse yazın torunlarımla birlikte burada vakit geçireceğiz. Allah nasip eder de günü gösterirse. Şöyle. Arkadaşlar, cevize tam bordo bulamacı atmanın zamanı. Şu gözlerdeki ufak yerlere gözle görünmeyecek derecede mikroplar giriyor. Böcekler giriyor, haşereler giriyor, zarar veriyor. Elmalarımızı attık. Bordo bulamacının içerisine az bir iç kurdu ilacı attım. Çok az bir şey kokuttum yani. Şöyle. Allah nasip ederse. Böyle buralarda çalışıyorum, vakit geçiriyorum. Emekliyim, yapacak bir şeyimiz yok. Bu dal kayısı yazın tam olduğu zaman çürüyordu. Dolayısıyla buradan kestim ve yaprak aşısı yaptırdım. Alyanak, Malatya kayısıya ve e, Allah nasip ederse köylü kayısısına aşılattırdım. Üç çeşit kayısı var bunda. Şöyle. Şöyle ipine de bağladım, yan büyümesin, dik büyüsünler diye.
Yani dalın yarısı cins olacak, yarısı köylü kayısısı olacak yani. Şu da ıspanağımız. Ispanak bir ay sonra bir aya kalmaz hazır olur. Ispanaklar böyle oldu. Bu da bahçemizin süsü, çam. Şöyle. Bu badem kabuğu yuka bir bademdi arkadaşlar. Bunu dışarıdan getirdim. Dış taraftaydı, bahçenin dış tarafındaydı. Buraya diktim. Bu kestiğim yerlerden naylonla e, naylonla bunu bağladım. Dolayısıyla ne amaç ne? Gövdedeki suyu dışarıya vermeyecek, kuvvetli patlayacak. Üzerine de çamurladım ki naylonu güneş ısıtıp eritmesin diye. Yani patlayana kadar, Haziran'ın on beşine kadar lazım bize bu. Kabuğu yuka bir cins bademimiz bu. Şöyle aşıların başlarına naylonla bağladım, kafasında çamurladım. Şöyle arkadaşlar. Değerli arkadaşlarımız. Tabii bu kayısıyı da suladım. Maksat az, az önce anlattığım gibi üşüsün. Ayvamız, Karakeçilimiz, karşı taraftaki Konya yolu. Konya Karakeçili Kulu yolu. Bu Çelebi Dağımız. Barek Dağımız. Barek Dağı ve Çelebi Dağı'nın tam ortasından Kaman'a yol gider. Oraya da dört yol diyoruz. Böyle geçiriyorum emeklilik günlerimi. Allah herkese nasip etsin emekli olmayı. Sağ selamet. Devletimize, milletimize zeval vermesin.